Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Mod Forge aç-, atacağız. Ee, öncelikle Google Chrome'umuza girelim. Ee, buraya Minecraft Mod Forge yazıyoruz. Sonra ee, buradaki e, Mod Forge Minetürk nokta com'a giriyoruz. Hatta burada göstereyim. Buradan e, istediğiniz bir sürümü seçiyorsunuz. bir sekiz için varmış. bir yedi on, bir yedi iki, bir altı dört, bir altı iki, bir altı bir, bir beş iki, bir beş bir, bir dört yedi, bir dört altı. Ondan aşağıda yok galiba. E, istediğiniz bir e, sürümü Mod Forge'unu indiriyorsunuz. İndirelim hemen. İndir. Evet, böyle gelecektir. Sakın ayrıl. E, bu jar dosyası çalıştırıyoruz. Sonra Minecraft'ınız nereye kuruluysa, e, bu kuruldu olduğu dosyayı zaten kendisi veriyordur. E, burada kendisi yazıyor. Siz dokunmasanız bile orada yazıyordur o. Sonra ok diyorsunuz. Bu kuruyor. Ben kurdum. Ondan sonra Minecraft'a giriyoruz. Neyse. Sonra e, buradan Release bir nokta yedi nokta iki Forge seçiyoruz. Ee, evet, şu anda seçiliyor. Seçildi. Oyun açılsın. Sonra tek oyunculu yeni dünya yarat. Ee, hayatta kalma, istediğiniz gibi bir tur oluşturuyorsunuz. Yeni olacak. E, yeni olmasa da olur ama ben şimdi oluşturuyorum. Evet, tur açılıyor. Evet, tur açıldı.
Ee, kastı. Evet, şöyle ileri geri gidiyoruz. Bir şeyler yapın. Ondan sonra oyundan çıkabilirsiniz. Çıkın oyundan. Ee, oyunu kapattıktan sonra başlat, çalıştır. Yüzde app data yüzde giriyoruz. Buradan nokta Minecraft'a giriyoruz ve burada mods klasörü oluşmuş bulunuyor. Sonra istediğiniz modları atıyorsunuz. Ee, onu da Minecraft bir yedi iki mod yazıp bulabilirsiniz. Videom bu kadardı. İyi günler ve iyi oyunlar.